D J Erman Fen10men kanalından merhaba. Dünkü sorumuzda spor kategorisinde yoyo yapmayın uyarısı alan biri hangi sporu yapıyordur şeklinde bir sorumuz vardı. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneği dalış olacaktı. Oyuncak yoyoyla hiçbir alakası yoktu bu sorumuzun cevabının. Bugünün sorusunda ise el sanatları kategorisinde pirinç, nohut ve işkembe hangi hobinin teknikleridir şeklinde bir sorumuz var. A. Ebru, B. Ahşap boyama, C. Cam süsleme, D. Örgü, E. Minyatür. Sorumuzun doğru cevabını D J Erman Fen10men kanalında bizlerle paylaşın. Kanallarımıza abone olmayı, yorum yapmayı, görüşlerinizi bizle paylaşmayı unutmayın diyoruz. Yeni yarışma sorularımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.